Hepiniz hoş geldiniz. Aykut Baskın ben. N11.com'da İş Ortakları Eğitim Müdürü olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 10 yıldır N11.com'dayım. Yani Şubat ayında tam olarak 10 yıl bitmiş olacak. Sunumu evet geldi, tamamdır. Tamam, oradan alıyor. Okey. Çok kısa hemen bahsedeyim. N11.com özellikle bu yıldan itibaren Getir'le beraber birleşti. Biliyorsunuz ki artık Getir'in bir markası oldu. Ve 330 binden fazla iş ortağı ve 26 milyondan fazla üye ile beraber hizmet veriyoruz. 9 farklı kategoride ürünlerimizi sergiliyoruz. 14 milyonun üzerinde ürün var içeride ve 26 milyondan fazla üyemiz var diyebilirim burada. Bizim için olmazsa olmazlarımız var N11'in içinde. Bunlardan en önemli olan kısımlardan bir tanesi orijinal ürün. Ciddi anlamda özellikle marka koruma merkezimiz de var bununla ilgili. Yani kendinize ait bir markanız varsa ve o markayı sizler satıp ve sadece siz satmak istiyorsanız ve başka kimseye satmıyorsanız N11'de siz satabilirsiniz. Tabii ki başkalarının satmaması için onların sizin satmış olduğunuz faturasında olmaması gerekiyor. 7/24 canlı desteğimiz var. Hem son kullanıcılar için, alışveriş yapan kişiler için hem de aynı zamanda chat kısmı, ticket kısmı dediğimiz ve yine bölge yöneticilerimizle beraber yine aynı şekilde satıcılarımız için de bir destek kısmımız var. Satıcılar kısmı her ne kadar 7/24 olmasa da mesai saatleri içerisinde satıcı kısmı da büyük anlamda destek veriyor. Yine mağaza destek merkezleri söylediğim diğer taraf. Ödeme koruma sistemlerimiz ve direkt olarak kişisel veriyi korumada en çok önem verdiğimiz ve olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi bunlar. Önce müşteri deneyiminden bahsetmek istiyorum. Yani müşteriler bizim için önemli çünkü ciddi anlamda ciroyu onlar yaratıyor ve onlar için ne yapıyoruz burada? Aslında direkt olarak ilk odaklandığımız noktadan bir tanesi iade kolaylığı. Çünkü gerçekten internette iade ne kadar kolaysa alışveriş gerçekten o kadar fazla oluyor. Aynı zamanda yurt dışından ithal ettiğimiz ürünler var. Son kullanıcılar gelip yurt dışından ürünleri de n11.com'da bulabiliyorlar. WhatsApp canlı destek hattımızla yazışabiliyorlar ve yine iadelerini özellikle kapıdan iade olarak gerçekleştirebiliyorlar. Ve aslında müşterilerimizi en çok cezbeden ve en çok bizi tercih etme sebeplerinden bir tanesi de kuponlarımız ve indirimlerimiz. Burada çok fazla kupon uygulaması yapıyoruz. Tık hızında kuponlar, 9-11 tık hızı kuponları, sürpriz kupon, eşle kazan gibi.
Aynı zamanda kategori bazlı indirimler, saatlik indirimler ya da özel gün indirimleri de yapıyoruz. Mesela her ayın 9, 10, 11'i bizim için N11 günleri. Her ayın 9, 10, 11'inde indirimleri gerçekleştiriyoruz burada da. Tabii burada kuponlar ve indirimler tabii son kullanıcı için, fakat satıcılarımız da bunları oluşturabiliyor. Birazdan satıcı tarafını anlatırken, yani N11'de nasıl başarıya ulaşabiliriz dediğimizde ilk kısım bunlardan biri diyebilirim. Yani siz içeride ücretsiz bir şekilde mağaza açtıktan sonra kendi kuponlarınızı yaratabiliyorsunuz ya da kendi indirimlerinizi yaratabiliyorsunuz. Yine müşteri tarafına geldiğimizde müşteriler tarafında yapmış olduğumuz listelerim özelliği, fiyat takibi, fiyat alarmını kurması, fiyatı düşünce haber ver kısımları yine bizim müşterilerimizin en çok tercih ettiği, sevdiği alanlardan birkaç tanesi. Gelelim aslında bu fuarın özeline. Ben özellikle burada birkaç tane dataya, veriye önem göstermek istedim. Dediğim gibi 330 binden fazla kayıtlı iş ortağımız var. 6 bine yakın bunlardan aktif olarak ev ve mutfak gereçleri kategorisinde aktif iş ortağı sayımız. Ve bunların hepsinin yüklediği ürün sayısı 400 binden fazla. Ve son 3 ayda tercih edilen ürün grupları ise sofra ürünleri, saklama kapları ya da pratik mutfak gereçleri. Burada dikkat ederseniz elektronik ürünleri bilerek koymadım. Çünkü elektronik ürünlerde zaten özellikle bu fritözler, air fryer'lar, robot süpürgeler ya da küçük ev aletleri, zaten bunlar için hani ekstra konuşmaya gerek yok. Tabii ki çok tercih ediliyor. Ama acaba mutfak ürünleri de satıyor mu ya da mutfak ürünlerindeki hacim nasıl diye merak edildiği için özellikle son 3 ayda en çok tercih edilen elektronik olmayan ürünleri de genel anlamda göstermek istedim sizlere. Tabii bu fuarda hem üreticiler var hem de bu fuara gelip de alışveriş yapmanız gereken, yani buradan alışveriş yapıp sizler de internetten satıyorsunuz. Dolayısıyla bizim hem üreticilere hem alıp satanlar için sunduğumuz avantajlar var. Bunlardan bir tanesi bizim eğitimlerimiz. Yani n11.com'a girip mağaza açtığınızda direkt olarak sizi aslında eğitim departmanı olarak karşılıyoruz ve her adımı size öğretiyoruz. Yani içeride nasıl ürün yüklenir, nasıl fatura kesilir, nasıl reklam yapılır şeklinde. Ve bu zamana kadar 1500'ün üzerinde webinar yaptık. 110 binden fazla kişi bu eğitimlerimizi dinledi. Pandemiden önce aynı buradaki gibi birçok şehre gidip normal offline eğitimler de yapıyorduk. Umarım yakın zamanda onları da başlarız. Ama bununla beraber direkt olarak hani eğitimlerle beraber aslında N11'in içinde neyi nereden yapmanız gerektiğini ve nasıl yapmanız gerektiğini rahatlıkla öğrenebiliyorsunuz.
Tabii ki sadece eğitim değil, aslında birkaç tane daha hizmetimiz var. Bunlardan bir tanesi Depom, N11 Depom. Yine bir fulfillment hizmeti diyebilirim bunun için. Ürünlerinizi eğer kendi depolarınız yoksa ya da kendi depo maliyetleriniz yüksekse N11 Depom'a gönderip ürünleriniz hangi pazar yerinden satılırsa satılsın, ister N11 ister bizim değerli rakiplerimizden siparişler N11 Depom'a düşüyor. Orada sizin için bir ekip e-ticarete uyumlu bir şekilde paketliyor ve onu kargoya veriyor. Diyelim ki n11.com'da bir kargo ile anlaştınız, diğer pazar yerlerinde farklı kargo ile gönderim yapıyorsanız hangi pazar yerinde hangi kargo ile anlaşmanız varsa depo onlara dikkat edip onlara göre gönderim yapıyor. N11 Faturam ise bir e-fatura hizmetimiz bizim. Özellikle çok fazla sipariş alan iş ortaklarımız bir süre sonra fatura kesmeye yetişememeye başlıyorlar. Özellikle elle fatura kesen ya da muhasebe programı ile bile kesiyor olsa her bir siparişe, her bir kişiye, cariye fatura kesmeniz gerekiyor e-ticarette. Dolayısıyla günde 100 sipariş, günde 500 sipariş olmaya başlayınca bunları tek tek elle kesmek ya da muhasebe programı kesmek ciddi bir iş. Ama elektronik faturaya geçip özellikle N11 faturamla geçtiğinizde N11 panelinin içinde fatura kes butonumuz geliyor ve direkt olarak o butona basıp faturayı anında kesebiliyorsunuz ve kesilen fatura müşteriye direkt e-posta olarak gönderiliyor. Sizin yapmanız gereken şey faturanın çıktısını alıp kutunun içerisine koymak. Ve bu şekilde de aslında fatura kesme hızınızı saatlerden saniyelere kadar düşürebiliyorsunuz. Son olarak da N11 mağazam. Artık pazar yerlerinde ciddi bir hacme ulaştıktan sonra birçok iş ortağımız ya da birçok ticaret yapan kişi kendi e-ticaret sitesi de olsun istiyor. Dolayısıyla biz de kendi e-ticaret sitesini açmak isteyenler için bir hazır e-ticaret platformu kurduk, N11 Mağazam. Burada T-Soft ortaklığıyla beraber ilerliyoruz. Yani N11 Mağazam'a girip mail adresinizi yazıp işte bir şifrenizi belirleyip kendi e-ticaret sitenizi hazır şablonlardan, hazır tasarımlardan ve mevcut ödeme altyapılarından PayTR, PayU gibi altyapıları seçerek kendi e-ticaret sitenizi de oluşturabiliyorsunuz. N11 mağazamın en büyük özelliği, yani kendi e-ticaret sitenizi oluşturduğunuzda biz oradan bir komisyon almıyoruz. O sizin kendi e-ticaret siteniz, kendi satışınız olmuş oluyor. Tabii sadece bu 4 hizmet yok. Yani sadece depom, mağazam, faturam ve eğitimler değil. Aslında iletişim alanlarımız var bizim. Hem satıcılarımız için hem de alıcılarımız için. TV reklam filmlerimiz, dijital sosyal medyalarımız, marka işbirlikleri. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ilk Türkiye'de canlı yayın satışı yapan web sitesi. Şimdi tekrardan bir süre ara vermiştik. Tekrardan devreye giriyor. Ve onunla beraber yine N11'in içindeki reklam alanlarımız var. İlk reklam filmimiz aslında N11'in artık bir Getir'in bir markası olduğuydu. O reklam filmiyle başladık. Daha sonra uçuç reklamlar var şu anda televizyonda yayınlanan ve halihazırda birkaç reklam filmi daha var hazır ve yayına girmeyi bekliyor. Bu reklamlarla beraber ne oluyor derseniz aslında N11'de mağaza açan iş ortaklarımızın trafiği artıyor. Bu reklam ve iletişimi biz arttırdıkça ziyaret artıyor, ziyaret arttıkça da iş ortaklarımızın siparişleri artıyor. Sosyal medyayı çok etkin kullanıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı buradan görebilirsiniz. Hepsi, yani gördüğünüz bütün sosyal medyanın sonunda n11.com ya da N11 Official'ı görebilirsiniz. Bir tek YouTube'da n11.com kanal şeklinde. Buralardan takip edip detaylara bakabilirsiniz. Burada çok fazla aslında daha çok bu sosyal medyayı daha çok son kullanıcı için kullanıyoruz. Kampanyaları, kuponları ve birçok şeyi tanıtmak için. N11'in içinde de belirli alanlar var. Bunları reklam amaçlı kullanıyoruz. Bunları iş ortaklarımız dilerlerse satın alabiliyorlar. Dilerlerse bizimle beraber işbirliği yaparak ücretsiz kullandırdığımız alanlar da var. Mesela çok iyi bir kampanya yaptınız, çok iyi bir indirim yaptınız ve iyi bir markada belki de ana sayfayı ücretsiz olarak bizim tarafta kullanıp satışlarınızı arttırabilirsiniz. Bununla beraber maillerde yer alıyorsunuz ya da mobil bildirimleri gönderiyoruz. Yine iş ortaklarımız için onlardan aldığımız bir kampanya, bir iyi fiyatlı bir ürünü herkese duyurmaya çalışıyoruz. Ya da bir SMS atarak yine herkese duyurmaya çalışıyoruz. Amacımız o iş ortağımızın, o kampanyanın, o ürünlerin trafik çekip daha fazla satış elde etmesi. Ve aynı zamanda influencer iletişimlerimiz var. Yine bize gönderdiğiniz iyi fiyatlı bir üründe ya da kampanya yapacağınız bir sepette ya da herhangi bir şeyde bizimle yaptığınız iletişimde biz bunları bizim kendi sevilen influencerlarımızla paylaşıp ürünlerin, sizin ürünlerinizin onların tanıtmasını sağlıyoruz. Ve size daha fazla trafik çekip yine sizin ürününüzün daha fazla satmasını sağlıyoruz. Ya da sizin mağazanız bir kupon verecek. Diyelim ki burada gördüğünüz gibi mesela diyelim ki bir ilk slayttaki ilk influencer olduğu gibi bir kupon festivali ya da bir kupon duyurusu da yaptırabiliyoruz bu noktada. Yine bunlar özellikle son zamanlarda e-ticarette en çok trafik çeken, özellikle pandemiyle beraber parlayıp influencerların ciddi anlamda e-ticaret satışına etki ettiğini görebiliyoruz bu noktada. Instagram'daki ve YouTube'daki kısa videoları kullanıyoruz yine trafik çekmek için. Özellikle burada sizlerle olan işbirliğine çok ihtiyacımız var. Çünkü burada hangi ürünün çıkacağı, hangi fiyattan çıkacağı, hangi markanın yer alacağını hep iş ortaklarımızla karar veriyoruz. Kategori yöneticilerimiz iş ortaklarımızla beraber konuşup belirli bir plan yapıp o plana göre burada bu kampanyaları belirliyorlar.
Ve özellikle tema kısmına çok önem veriyoruz. N11'de de mobilden girdiğinizde ya da bilgisayardan da girseniz sayfanın belli bir süre ana sayfada aşağıya doğru artık bu şekilde temalar görüyorsunuz. Yani bir fotoğraf, o fotoğrafın içinde var olan her ürünün üstünde bir beyaz nokta ve hangisine tıklarsanız ona gidip alabileceğiniz ya da o temanın içinde yer alan ürünleri de aşağıda veyahut da o temanın içinde yer alan markaları da yine burada görüp tıklayıp gidebileceğiniz bir alan. Bu da yine son kullanıcılar tarafından çok seviliyor. Yine iş ortaklarımızla beraber oluşturuyoruz bunu. Yani mesela burada barbekü partisi dediğimiz üçüncüdeki olan temada tek bir marka yok. Burada birkaç marka ile birleşip her birinin birkaç tane ürününü alıp ve içeride daha yüzlerce ürün yükleyip onlarla beraber hazırladığımız bu temaları yapıyoruz. Bu temalarda ciddi bir ilgi çekiyor ve direkt olarak trafiği arttırıp size daha fazla satış getirebiliyor. Markalarla beraber işbirliği yapıyoruz. Yani diyelim ki burada gördüğünüz gibi Jack Jones markasıyla ya da Mavi ile beraber lansmanlar ya da sezon indirimleri, sezon bitiş indirimleri yapabiliyoruz. Burada belki fuarı gezdiyseniz gördüğünüz standlardan biri mesela VIP Ahmet ile pratik çözümler dediğimiz aslında sadece çok aşırı bilinen markalar değil ama sektöründe bilinen, sevilen ürünlerle de o markalarla da işbirliği yapıyoruz. Yine aynı şekilde dediğim gibi diğer büyük bütün markalarla ve onların sayfalarına trafiği yönlendirebiliyoruz. Ve tekrardan canlı yayın satışlarımız başlıyor. Özellikle e-ticaretin geleceği olduğundan söz ediliyor canlı yayın satışlarının. Ve biz de N11'de geçtiğimiz dönemlerde bir kısım canlı yayın satışı yapmıştık. Ama şimdi tekrardan bunu yayına alıyoruz. N11 uygulamalarınızı güncellerseniz artık belirli zaman, belirli saatlerde özel canlı yayınlar açıp belirli ürünleri çok daha indirimli olarak oradan satmaya başlayacağız. Bunun için uygulamayı güncel tutmanız yeterli. Çünkü daha yeni yeni ısınıyoruz. Daha yeni yeni ilk bir iki tane canlı yayın yapıyoruz. Ama önümüzdeki aylarda burası çok daha hareketli ve çok daha fazla satışta yer almış olacak. Ve tabii ki son iletişim noktalarımızdan bir tanesi de yine basılı medyayı çok fazla kullanıp yine oradan çok daha fazla n11.com'a trafik almayı hedefliyoruz. Yani aslında sizler için ücretsiz bir mağaza açılışı imkanı sunuyoruz. İçeriye yüzlerce ürün yükleme imkanı sunuyoruz. Ve gelip biz de bu mağazanızı açıp aslında biz de ürünlerinizi sergileyip satmanızı bekliyoruz. Ve geri kalan tüm destekler aslında bizde. Eğitim konusu, reklam konusu, influencerlarla görüştürme, birlikte kampanya yapma, birlikte indirim yapma, kupon tanımlama gibi kısımlarla sizin satışlarınızı arttırmayı hedefliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz varsa sorular almak isterim. Beyefendinin bir sorusu var, mikrofonu verebilirsek.
E-depom, e-mağazam, 3-4 tane şey hizmet söylediniz, eğitim.
Evet.
Bunlar peki bizim 100'ün üzerinde bir siparişimiz var. Siz kolaylık sağlıyorsunuz, faturaları falan gönderiyorsunuz. Maliyeti nasıl hesaplıyorsunuz? Fatura kesip falan.
Şöyle N11 depomun içinde bir maliyet hesaplama simülasyonu var. Kaç ürününüz var, kaç desi var, hepsini içeriye girip siz kendi maliyetinizi hesaplayabilirsiniz.
Ben mesela 100 ürüne kadar şey yapıyorum, göndereceğim. Size 200 tane ürün.
Ürünün,
Mesela tane başı 1 lira mı yoksa yüzde oranını mı veriyorsunuz?
hayır, desisine göre, her ürünün desisine göre. 100 ayrı ürününüz var, kimisi 2 desi, kimisi 5 desi, kimisi 10 desi. Bir ürünün bir desi ise işte onun günlük kalma maliyeti ne kadarsa orada görebiliyorsunuz.
Fatura hizmetini de
Fatura hizmeti N11 faturamda kontür satın alıyorsunuz bizden. Bize N11 faturamı geçmenin bir ücreti yok. Biz sizden e-faturaya geçiş konusunda bir ücret istemiyoruz.
anladım.
N11 depoma geçiş konusunda da bir ücret istemiyoruz. Sadece kullandıkça öde modeli yapıyoruz orada.
Sağ olun.
Mesela N11 faturamda ne kadar satış yapıyorsanız, ne kadar fatura kesiliyorsa kontürleriniz düşerek size fatura ediliyor. Baştan bir kontür almış oluyorsunuz N11 faturamda da. O da yine n11faturam.com'da fiyatları açık bir şekilde hepsini yazıyoruz. Hepsi kendi sitesinin içinde simülasyon ve fiyatlar olarak içeride dahil. Bakabilirsiniz. Çok teşekkür ederim soru için de. Başka soru yok sanırım.
Evet, biz bir teşekkür edeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Bir dakika, siz biraz daha burada misafir etmek istiyoruz. Şimdi etkinlik partnerimiz yenitoptancı.com kurucusu Kerim Atayoğlu'nu. Kerim Bey, sizi sahneye davet edelim. Bir teşekkür belgemiz var.
Tamam.
Kerim Bey takdim edecekler.
Çok teşekkür ederim. Şunu vereyim o zaman size.
N11'e de çok çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarından dolayı. Güzel bir alkış rica edelim sizlerden de. Evet. Aykut Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz.